Merhaba arkadaşlar, Otomobil kırk dört kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Karşınızda sıfır kilometre bir Mercedes araç var. Görmüş olduğunuz araç Mercedes'in e, S U V tipi. Şöyle göstereyim aracı. G L C iki yüz sıfır kilometre, yani şu an e, kaç dokuz kilometrede falan içinde bir göstereyim. Şöyle aracın. Araca şu an P P F kap-, kaplama yapılıyor. Poliüretan dedikleri. Ee, söz Evren Ustam'da. Evren Ustam, poliüretan hakkında kısa bilgi verir misiniz bize?
Geçen haftaki videoda P V C yapıyorduk hatırlıyorsanız. Bu P P F kendini yenileme özelliği var. Ultra parlak bir malzeme ve parlaklığı gördüğünüz gibi şuraya yapılmamış yer.
Şöyle odaklayalım biraz orayı.
Şurası yapılmamış yer, burası yapılmış yer. Arasındaki hiçbir fark yok. Daha parlak duruyor. Boyasından daha çok parlatıyor.
Araç şu an sıfır. Onu da belirteyim size.
Tabii tabii sıfır araç.
Arabayı korumaya alıyorlar.
Direkt bayiden geldi buraya.
Bayiden direkt geldi. Peki e, bu P P F kaplamanın çizilmeye karşı bir direnci var.
Tabii kendini yenileme özelliği de var.
Çizildiği zaman da kendi güneşte yeniliyor değil mi kendine?
Güneşte kendini yeniliyor. Çok ağır çizikler, derin çizikler hariç kılcal çizikler, e, olduğu zaman kendini yeniliyor. Ve çok dirençlidir yani darbelere karşı. Yani kaza olduğunda hiç boyaya zarar gelmeden söküp sadece göçük onarımı, boyası göçük onarımla düzeltilmiş bir kapılar var, çamurluklar var. Çok şahit olduk o işe.
Oo. Yani bayağı güzel. Aracını seven insanlar zaten sıfır kilometre bir aracı da çok güzel yakışıyor.
Tabii hiç belli olmuyor. Bütün şu aralara biliyorsunuz fazlalık kesiyoruz.
Şu an görüyorsunuz.
Buradan giriyoruz içeri. Hiçbir şekilde yapıldığı yapılmadığı belli olmuyor.
Arabanın üzerinde duruyor. Hakikaten çok güzel bir dokusu da var.
Su itici özelliği de var. Seramik gibi su itici özelliği de var.
Yani bütün dış etkenlerden, kuş pisliğinden tut da asit yağmurlarına kadar ince, demir tozlarına kadar her şeyden koruyor.
Tabii tabii. Bunun amacı zaten boyayı korumak ama ultra koruma özelliği var bunun.
Peki bunu e, söküldüğü zaman altında herhangi bir iz falan bir şey kalıyor mu?
Kesinlikle. Çünkü altını boya korumayla besliyoruz. Üzerine folyo yapıştırıyoruz. Bunun ömrü de beş ila yedi yıl arasında değişiyor.
beş ila yedi yıl.
Kullanıma göre.
Bakım gerektiren bir ürün müdür?
Yani her sene müşterimizi çağırıyoruz. Üzerine bir güzel boya koruma wax kullanıyoruz. Daha parlak duruyor ve daha uzun ömürlü oluyor güneşe karşı.
Evet. Ya mesela aracı arkadaş satacak, söktü bu üzerinden kaplamayı, sıfır.
Tertemiz, sıfır boya üzerinde. Hiçbir çizik yok.
Fabrikasyondan çıktığı gibi aynı.
Fabrikadan çıktığı gibi hiçbir çizik olmadan satabilir.
Aynı şekilde.
Yani çok karlı bir iş aslında bu iş. Bu parasını fazla fazla çıkartır, satar.
Parasını fazla fazla çıkardı. Tabii bu fiyatlar araçtan araca değişiyor değil mi? Boyutlarına göre.
Tabii, tabii boyutlarına göre değişiyor.
Metrajı.
Normalde bu aracı on altı bin lira yapıyoruz artı K D V. Binek araçları da e, dokuz ila on iki bin arasında değişiyor.
Genelde sıfır kilometre araçlar yaptırıyor. Yalnız bunun yanı sıra e, Şöyle de söyleyeyim size arkadaşlar. Burada e, ön kaput ayrıyetten hani yaptırmak isteyen varsa taş izi olmasın diye ön kaput, çamurluk, tampondan oluşan, e, farlardan oluşan bir kafa kaplama paketi de var ayrıyetten. E, veyahut da aracı komple de kaplayabilirsiniz. Şu an bu araç
Tamponu da gösterebilirsin. Tamponu da yaptık P P. Şu an tamponlar, arka tampon da dahil, kaput, ön çamurluk, ön iki çamurluk yapıldı. Kapının arka kapıları yapıldı. Tamamen kaplıyoruz.
şu an araç ama hiç belli olmuyor hakikaten, yani şöyle yakından tamponda
Tampon da yapıldı. Tampon özellikle göster. Hiçbir şekilde ek vesaire hiçbir şey yok.
tek parça halinde işçilik de bayağı güzel, bayağı uğraştırıcı ama değiyor. Ben size söyleyeyim hani hakikaten
İki gün sürüyor işçiliği.
iki gün.
İki gün sürüyor.
İki gün işçilik. Ama araç tertemiz çıkıyor. Galip Usta da burada.
Tabii.
Daha önce B M W'de de görmüştünüz. Kapak fotoğraf olarak da duruyor B M W'de. Şöyle ince kenarlarını gösterelim. Şöyle
Şöyle yarım santime yakın içine kıvırıyoruz ki yıkamalarda daha evet.
atma falan olmasın diye. Yani e, malzemenin kendi yapışkanı da çok kaliteli. Bunun yanı sıra söküldüğü zaman herhangi bir iz de kalmıyor. Tabii sökmesini de gene takan yerin yapması gerekiyor. Böyle e, e, elle kendi başınıza sökmeye kalkmazsanız daha iyi olur. Ama aracı gerçekten güzel bir korumaya alıyor. Araçta sıfır kilometre alan kişi gerçekten mantıklı bir işlem yaptırıyor şu an. Yani bu araca dünyanın parasını verip de şu işlemi yaptırmamak hakikaten birazcık e, mantıksız oluyor. Çünkü yarın öbür gün illaki bu aracın üzerine taş bulutları, işte kuş pislikleri bilmem neler olacak. E, boya koruma yöntemleri arasında en kaliteli bildiğimiz boya yöntemlerinden bir tanesi P P F kaplama. Kapı kolu takıldı.
Bu kadar.
Her tarafı burada sökülüyor o şekilde. Oo. Hakikaten. Zaten e, Galip Mercedes'te eskiden çalışıyordu. Bu araçlar onun için herhalde bu trim olayları çocuk oyuncağı gibi söktak yapıyor. Onu da göstermiş olduk arkadaşlar. Evet, Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.